Ali İbni Hüseyin İbni Ali. Zeynel Abidin diye tarihe geçen Hazreti Hüseyin'in oğlu. 70 sene şurada burada zindanda, hapishanelerde, mahkemelerde, sürgünlerde, gözaltında devrin mazlumları, mağdurları, mahkumları gibi. Ve dışarıya çıktığı zaman Allah için işleyen, Allah için başlayan, Allah için görüşen, Allah için konuşan bir insandır. Medine'de bazı fakirler vardı. Bunlar gece kalkınca kapıların önünde, evlerinin bahçesinde, evlerinin sofasına konmuş yiyecekler görürlerdi. Ve bir döneme kadar 20 sene, 30 sene kim tarafından yapıldığını bilemediler bunun. Zeynel Abidin'i teneşir tahtasına koymuş yıkıyorlardı. Canım çıksın, sırtında derin bir nasır izi vardı. Derin bir nasır izi vardı. Ellerimiz kadar. Kimse bilmiyordu. Yıkayan hayrette kalmıştı. Yakınlarına sordular. Gece alem gâb-ı gaflete çekilince, uykuya dalınca kalkar her gün sırtına bir çuval yük alır. Götürür bir komşunun kapısının önüne kor ve sonra döner gelirdi. Ne yolda onu kimse görürdü, ne de o komşu bilirdi, ne de aç susuz insanlar bilirdi. Bunu böyle yapar, kendisini gördükleri zaman mahcup olmalarına da meydan vermezdi dediler. O gün Medine'de o 20-30 tane aile Zeynel Abidin'in ölmesiyle anlamışlardı ki kapıların önüne getirilen çuvallar onun tarafından getiriliyor. Ve o gün artık getirilmemişti. Kimsenin kapısının önünde çuval yoktu. İmamdı. Hazreti Hüseyin'in oğluydu. Ali'nin torunuydu. Resulullah'ın torunuydu. Hazreti Fatıma'nın torunuydu. Ama alemin adeta kapı kuluydu. Aleme hizmet ediyordu ve minnetten uzaktı. Nasıl ulaşmıştı buraya? Kendini fethederek iç derinliğiyle. Mürakabeyi yakalamıştı. Muhasebeyle derinleşmişti. Allah kulu olmuştu. Ve gayri ayara kul olmadan kurtulmuştu. Bizim davamız, bizim derdimiz de budur. İnsanların başka şeylere kul köle olması değil. Aleme ve ayara kul köle olmadan kurtulup Allah'a kul olma, Allah'a köle olma. Allah kendisine kul etmekle bizi aziz ve şerif eylesin.
Sinelerimize istikamet düşüncesini ilka buyursun. Sizi ve bizi aziz eylesin. Rabbim niyetlerinizde olan hizmetlerinizi yapmada size yardımcı olsun.